Don arkadaşlarım hepinize merhaba. Bugün Kozmik Kedi ile beraber katil kimi oynayacağız. Ama önce Creative'de bir şeyler yapmamız gerekiyor. Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum.
<laughs> Hoş bulduk. Neyse bir katil kime girelim? Gördüm. Ben masumum ya sen nesin?
Ya, ya şaka, şimdi şaka yapmayacağım. Yemin ederim ki yalan söylemeyeceğim. Masumum. Ama ya biliyor musun? Şu son oyuncuda
Bir tane kişi... Evet. Bu son oyuncuda.
burada Minecraft ay e, kat, yani son oyuncu yükleyip, yükleyip katil kime başladığım hiç katil olmadım. Neden olduğunu ben de bilmiyorum ama olmadım.
Ben de ciddi...
Ben şöyle gidiyorum. Hemen burada hiçbir şey yok. Sen neredesin?
Ben de ciddi...
Hı.
Ben de ciddi bilmiyorum ama bazı katiller beraber takım olabiliyorlar. Manyedik...
O altın külçesi doğdu hemen önüme.
Evet.
Aa, şah damarımın orası ağrıyor. Şey yok. Neredesin şu an? Gizemli iksir. Bu ne lan?
İyi şeyler de içerir, kötü şeyler de. İçelim bakalım bize ne çıkacak. Şu an bana görünmezlik efekti verdi.
Bana hız efekti.
Herhalde katil A F K.
Aa, hızım bitti. Allah kahretsin.
İkinci iksirimi içiyorum. Bana da yavaşlık bastı.
Ama e, video bitince oynarız değil mi?
Evet.
Ana görünmezlik çıktı.
Evet, aynen öyle. Görünmezlik çıktı. Pembe bot katil mi? Ee, evet. Bir baksana, pembe botlu mu katil?
E, hayır.
Ciddi ciddi.
Bak katili ben buldum.
Ben masum oldum. Oyundan.
<laughs> Çok iyi bir yer buldum. Ben de masumum. Kanka bu arada sen shift'e basılı tutuyor musun? Bak. <laughs>
İsmimizi görmezler, merak etme. Burada ismimizi hiç kimse göremez. Sadece botumuzu görürler, başka bir şey görmezler.
Selam babuş.
Bana inanabilirsin.
Kanka shift'e basılı tut. Shift'e basılı tut.
Basma...
Aa, aa zaten ismimiz gözükmüyor değil mi ya? Affedersin ya.
İşte.
Gelirse ben topuk.
Bak çete ne yazmış biliyor musun? doksan S C var bende. Nasıl aslın ki?
C C derken
Sonuncu. Bir bakayım ben. Geliyor mu? Gelmiyor. Aa, katil katil gördüm, katil katil gelmiş. Bu, bu katil değil. Arkadaşımız gelmiş. Hadi bizimle saklanabilirsin.
umarım katil değildir.
Bu katil değil. Dışarıdaki olan katilmiş.
Neredesin?
Bir masum şerifin yayını yerden aldı. O zaman çok kötü. Kapı dur.
Lan oldu.
Oyunu masum kazanmış. Sen masumsun diyor.
Ya bana da sen masumsun ya.
Sen şu an neredesin?
Merd- merdivenin oradayım. Merdiven oradaki dilek kuyusunun orada.
Vallahi benim oralardan bir öldürme sesi geldi. Aha bir adam var ama.
Bence yanına gitme derim.
Gel.
O seni her an öldürebilir.
Kanka yanındayım şu anda. Dur ya, kimse de olmayan bir tip seçeceğim. Şu creeper tipi kimsede var mı?
Bakayım. Ee, kimse de.
Gel gel, dilek kutusuna şey yapacağım. Altın. Hop.
Ne çıktı?
Ana
Abi.
Katil beni gördü.
katil kim? Ne ya? Hep
Oha, dur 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 oraya sakın gitme.
Katil seriye bağladı. Ciddi seriye bağladı.
Herkesi öldürüyor.
Dilek kutusu gizemli hissi. Aa, alamadım. Lan körlük efekti. Ya başlarım ben ya.
Ben
yedi saniye hem gitti. Ah gördüm. Öldüm. Öldüm ama öldüm öldüm.
açık maviymiş.
Adamı gördüm.
Keşke benim evim olsaydı da. Açık mavi demiş.
Ee, tırın orada tırın.
Bu pembe açık mavi. Açık mavi burada. Açık mavi yani turkuazı gördüm.
He.
Pembe beni rahatsız. Neyse. Ee, kolaydı.
Abi ya yürüyorum ya. Bak. Yürüyor. Ya. Da dört yapıştır.
Bence de. Katil şansı yüzde dört diyor. Şerif şansı yüzde on beş diyor. Sen masumsun ne ya? Neyse.
Bakın. Lan. Of, katil sandım adamı. Sen ne yapıyorsun burada ya? Yazık buna ya. Bekliyor. Yalnız bak o orada beklemesin yoksa onu katil gelip alır ha. Hı.
Aynen öyle.
Oha, herkes bu dilenci garıya bakıyor. Zan.
Bakayım.
Topuk.
Katil nasıl olabilirim?
Aa.
Olmanın bir yolu yok.
Hop. Kim kime bakıyor bakayım?
Bence var totem yapmak. Hı. Hani olur ya, Brawl Stars'ta efsanevi çıkartma totemi.
Totem mi? Efsanevi çıkartma totemi derken.
Brawl Stars'ta. O Y altı ülkesi. Nice. Gizemli iksir. Ver. Ya yine körlük, yine körlük. Başlayacağım ben körlüğüne ama ya. Ağlayacağım yemin. O bir tane daha.
Bakalım bu gizemli iksir bana ne etkisi verecek?
Yine bir
İçiyorum. İçiyorum. Yine bu gece. Görünmezlik oldum. Neyse, bu şarkıyı karıştırmak istemiyorum.
ya
Ne vardı? Yavaşlık.
bastım.
Yavaşlık verdi bana.
Aga be.
Şimdi ne verecek?
Bana zaten görünmezlik vermişti.
Dubu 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 dubu. Bana hız verdi.
Türkiye pelerin yapılıyor.
Pelerinli karakter demiş. Ben pelerin tak.
Abi koru beni abi. Aa bak dilek kutusu nice.
Aa, yavaşlık bastı bana.
Ben aldım.
Yavaşlık bastı bana. Görünmezlik çıktı.
Garibim. Aa aslında görünmezlik iyi.
Şerif'in yayı yerde değil mi? Aa, yine Şerif'in yayını almış. Katil öldürmek için kendimi feda edeceğim galiba.
Aa, aa ok. Ok atmışlar.
Bakayım. Ya da bakmama gerek yok. Ben
O Y altı iki.
külçesi.
Bana dilek kutu verin. Ay dilek dilek di, konuşamadım.
<laughs> Dilek kuyusu.
Dil <laughs> Heh, dilek kuyusu. Kutusu nereden çıktı ya? Bu arada sen e, montaj yapıyor musun videolarında?
Evet, bazılarını yapıyorum. Katil Kimde Yaşananlar videosunda çok efsane montajlar yapıyorum ama kimse like'lar.
E, hangi programları kullanıyorsun? Benim hiçbir doğru düzgün programım yoktu doğru düzgün.
Mesela Bandicam kullanıyorum kayıt programı için. Bir de Windows Live Movie Maker kullanıyorum. Movie Maker programı kullanıyorum.
Ne ne kız?
Movie Maker. Yani şunu kullanıyorum. Bu programı kullanıyorum.
Abi dilek de. Aha koyun buldum daha işte. Ya dilek kutusu nerede?
Yeşil bot katil demiş bir tanesi.
Bana bir söyler misin?
Ben yeşil bot değilim. E, dilek kuyusu mu? Yerlerini ciddi unuttum ya. Yeşil botlu katil demiş ama bakalım.
Kim katil demiş?
Yeşil bot demiş bir tanesi.
Hmm.
Bakalım ne çıkacak. Abi korkuyorum. Yine hız, yine hız ya. Başlayacağım.
Bana da hız verdi. Çok güzel ha. Hız hız verince çok güzel oldu. Çok hızlandım.
Sesin çok değişik geliyor şu an.
Speed'i kontrol edemedim.
Ya üçünden de hız çıktı ya.
Speed'imi kontrol edemedim. Yeşil botluyu gördüm. Ama açık yeşil botlu. Katil gördün mü?
Bir tane daha aldım koyun. Yok. Ya şimdilik görmedim. Ana.
Aa sen mi? Sen mi seçildin?
Beni niye vurdular? Beni niye vurdular?
Sen de sen katilsin diye yazıyordu değil mi?
Ne?
Yani elinde kılıç vardı değil mi?
Ne, ne kılıç?
Elmastan bir kılıç. Neyse orayı karıştırmayalım. Benim katil şansı yüzde on, şerif şansı yüzde yirmi dört benimki.
Demir kılıç mı? Neyse hadi gidelim. Katil şansı sekiz, şerif şansı altı. Ya ama ya.
Benim benimki katil şansı on, şerif şansı yirmi dört. Bakalım. Büyük ihtimalle şerif olacağım diye düşünüyorum.
Söyleyeyim mi, hayatımda ilk kez
Masum oldum. Hayat
masumum ya. Ben de. Kanka biliyor musun, daha demin hayatımdaki ilk şeyliği yaşadım.
yirmi. Hangi botlusun bu arada?
Efendim?
Hangi botlusun bu arada?
Hangi botlu muyum?
Hangi renk?
O ya kör oldum.
Botun hangi renk yani?
Koyu mavi, koyu mavi.
Körlük verdi bana.
Bana da daha demin körlük verdi. Ben koyu mavi botluyum, sen?
Ben de e, siyah botluyum. Aha, buldum seni.
Siyah botlu ne? Aa gördüm. E, a, siyah botlu ne demek? Kül mavi botlu ne demek? Aa emot kullanırken benim gri oluyor. Bak!
Şerif öldürdü.
Ses geldi.
Tamam. Katil beyaz botlu yeşilli sonoyuncu skinli demişti tanesi. Ne acaba? Hmm.
Şimdi sos.
Şerif'in yeri yerde değil. Bir, birkaç tane altın toplayayım.
Sos skinli ne demek?
Ney?
So skinli ne demek?
Ney ney ne demek anlamadım.
So, so skinli. Ne demek?
Sonoyuncu skin. Normal varsayılan ayarlanmış skin. Dış görünüş yani.
Hiçbir şey anlayamadım doğru düzgün. İmza vermek istiyorum. Buyurun. İmza buyurun.
Evet, ben masum olduğum için size beleşe altın veriyorum.
Önemli değil.
Beleşe altın. Hadi alın bakalım, beleşe altın.
Ben isterim. Lan az daha altınımı fırlatıyor ha.
Aynen öyle.
Aa, oha tam önünde iksir doğdu şey. Lan baş dönmesi ne ya? Sanki altın bu ne? Heh.
Bana da hız verdi. Vurur, katili bulmak için tam hıza girdim. Abi böyle bir şey olmaz.
Bana da hız verdi. Lan öldüm. Gördün mü?
Ben ciddi şoke oldum.
Ya yok böyle bir şey ama ya.
Ben şoke oldum ciddi, inanılmaz şoke oldum. Ben şaştım kaldım.
Ben de.
Şansım artsa da bazen de şerif ya da katil olamıyorum. Öyle bir sıkıntı da var diye düşünüyorum. Mesela e, üç dört şansla katil olmak gibi. En saçma şey.
Kanka işletim kaç?
Ne?
Ya senin işletim sistemin ne?
Windows yedi. Aha, yine beni masum olarak seçti ya.
Ya beni de. O katilim yazmış adam. Run. Ama adamın kim olduğunu bilmiyor. Kanka.
He.
Senin işletim sistemin kaç?
Windows yedi.
Ne on?
yedi.
Windows yedi mi?
Hehe.
Benimki de Windows on Pro. <laughs>
Yükseltemeyeceğim çünkü bilgisayarım tutmuyor. Kaldıramıyor o kadar. Kırmızılı katil demiş. Katil. Sen gördün mü mutluyu?
Kırmızı kim? Ha kırmızı botlu. Ama mıyım? Yok lan. <laughs> Baksana. Ne botlu ya?
Aa gördüm gördüm.
Oha gördüm. Hayır.
Oha ciddi gördüm.
Pembe. Pembe.
Ben kırmızıyı gördüm.
Pembe botlu pembe. Kırmızı değil pembe. Pembe botlu kanka beni öldürdü.
Ben dolmuşum orada bir şey gördüm.
Sendeyim. Sendeyim.
Ko Katil abi, katil abi, cici cici.
Güveniyorum sana. Bu arada sen kanalını doğruladın mı kanka?
Evet.
Ha o zaman <laughs> bayağı oynarız.
Merhaba merhaba. E
Kanka bu, bu arada thumbnail'ını yaptın mı?
ne yaptım mı?
Thumbnail.
Evet yaptım. Kendi çizimimi yaptım hem de.
Hı. Nereden yapıyorsun? Bir seni sor bir seni sorguya çekelim. Nereden yapıyorsun?
Hmm,